Değerli konuğumuz bilgi sistemleri uzmanı Muhammed Azak ile fark edemediğimiz bir konudan bahsedeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar.
Sizce biz internette gezinirken gerçekten bilinçli miyiz yoksa fark etmeden yönlendiriliyor muyuz?
Kesinlikle yönlendiriliyoruz. Bunun birçok örneği var. Önceki dönemde yaşanmış olan Cambridge Analytica skandalı olarak ifade edelim. İçeride bizim verdiğimiz bilgiler arka tarafta çalışan algoritmalar tarafından devamlı olaraktan yönlendiriliyoruz.
Peki çerezleri kabul et. Bu butona bastığımızda aslında neyi kabul etmiş oluyoruz?
Bizim dilimizde de kendi orijinal kaynağında da çok tatlı şeyler. Ama gerçekte baktığımızda öyle değil. Tamam, çerezler bizim hayatımızda önemli bir yol kişiselleştirmelerle ilgili. Ama hangi bilgilerimizi veriyoruz? Orada kabul ete bastığımız aşamada benim kişisel davranışım, tıkladığım alanlar, hangi ayakkabı modeline baktım, konum bilgilerim, hepsini de veriyor olabilirim orada. Ne vereceğim ben bu karşı tarafa, onu iyi bilmek lazım. Ona verdiğim bilgiler tarafında devamlı işliyor, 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 tanıyor bizi. Verdiğimiz o cookie'ler, o bilgiler ileride bir soru işareti olaraktan çıkabilir.
Yemek Sepeti ya da Getir gibi uygulamalar verilerimizi nasıl saklıyor? Bilgilerimiz orada gerçekten güvenli mi?
Hayır. Sizin veriniz değerli. Veri değerli. Yani şu an günümüz verilerle bahsediliyor. Günlük olaraktan internette bir günde üretilen veri miktarı 402 terabayt tarzından bir veri üretiliyor. Yani bu kadar veri varken bunların içerisinde sizin de veriniz var ve sizin veriniz sizi tanıtıyor. Tık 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 kaydediliyor ve sizin karşınıza yapay zekalar tarafından bu işlenerekten seni yönlendiriyor.
Adres de bir risk altında değil mi o zaman? Ev adresin senin.
Evet. Evet. Ev adresin de risk altında. Adres kaydına bakmaksızın zaten telefonumuzdan konum bilgimiz devamlı açık. Bilerek ve isteyerek, çünkü hayatımızı kolaylaştırıyor. Evden çıkıp işe gelirken bana bildirim olaraktan Google'dan geliyor. Çok büyük bir hizmet. Asistan gibi benim için. Şu yoldan gidersen burada trafik daha az diyor. Babasının hayrına yapmıyor arkadaş bunu yani. Tamam, bana hizmet veriyor da benim konum hizmetinin açık olmasını sağlıyor. Beni anlık olaraktan her yerde takip ediyor.
Şifrelerimizi güçlü tutmak, VPN kullanmak gibi basit önlemler gerçekten ne kadar etkili?
Şifrelerin güçlü tutulması çok önemli. Çünkü brute force denilen bir terim vardır. Bu bir 10 sene öncesine kadar çok daha böyle aktifti. İnsanlar ne yaparlardı şifrelerini? Muhammed 1, Muhammed 2, 3, 4 vesaire falan.
Denenebilecek şeyleri zorlayaraktan tık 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 arkada bir yazılım güçlü bilgisayarlar tarafından da yapılırsa bunun veya güçlü bilgisayar farklı yöntemleri de var. Herkesin evinde güçlü bir hacker'ın olmasına gerek yok. Fakat yanına bir klan kurabilir. Nasıl kurar bu klanı? Onlar klan olmak istediğinden dolayı değil, küçük virüs parçacıklarıyla senin evindeki bilgisayarın işlemci gücünü başka birisine saldırmak için kullanabiliyorlardı. Bu brute force atakları, bilgisayarlarımızdaki antivirüsler vesaire falan burada çok önemli. Bu aşamalarda zorlaya zorlaya şifreyi deneyebilir. Ondan dolayı senin büyük harf, küçük harf, joker karakter, nokta vesaire düşünülebilecek şeyler kullanman, şifreler kullanman çok önemli orada. Şifre güvenliği birinci aşamada evin kapısını kilitlemek gibi çok önemli. Tek bir aşamaya da bırakmamak lazım açıkçası. Şifreyi de bir şekilde atlayabilir. Two factor authentication yapmak lazım. Otantikatör programlardan kullanmak, önlemlerden. VPN tarafına geldiğimizde VPN çok karıştırılan bir terim günümüzde. VPN sanal özel ağ anlamına geliyor. Yani Virtual Private Network anlamında bir kısaltma. Sanal özel ağ nedir? Paketli, şifrelenmiş küçük paketler şeklinde senin bilgilerinin yollanması. Karşı taraftaki sunucu diyelim o tarafa. VPN kullanımında ben bilgilerimi şifreliyorum diyor insanlar ama VPN kullandıklarını sandıkları aslında belirli bir uygulama. Nasıl diyelim? Siz buradan VPN yaptınız. Facebook engellendi ülkemizde. YouTube engellendi. Bunlara erişmek için Twitter engellendi. Ekşi Sözlük vesaire falan filan gibi gidebilir bunlar. Erişmek için bunlara ne yapıyoruz? VPN uygulamaları var. Açıyoruz. VPN yaptık diyoruz. Aslında biz VPN babında yapmıyoruz bunu. Biz aslında buradan gidiyoruz. Türkiye'den çıkıyoruz datalarımızla. Şifrelerimiz vesaire, kişisel bilgilerimiz o paketlerin içerisinde datalarımızla gidiyoruz. Amsterdam'da, Kongo'da, Kenya'da, Almanya'da, Berlin'de bir tane bilgisayara veya sunucuya, o da bir bilgisayar sonuç olaraktan datalarımızı yolluyoruz. Oradan internete çıkıyoruz. Ama ben oradaki yolladığım makineyi tanıyor muyum? Oradaki yolladığım makine benim çok güzel kilitli bir şekilde yollamış olduğum datalarımı açmadığımı biliyor muyum? Hayır. Ondan dolayı bu konuda çok dikkatli olmak lazım. Yani VPN yapmak sadece yer değiştirmek şu an günümüzde yaptığımız. Aslında VPN'i kurumlar arasında iki uç nokta arasında şifrelenmiş dosya trafiğidir. Şu an yaptığımız VPN, VPN değil.
Konuğumuza bugün bize katıldığı için teşekkür ederiz.
Arkadaşlar ben teşekkür ederim. Arkadaşlarımıza kanallarına destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.